Goodbye, motherfucker!
Oyun Yumurcağı kanalına herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Orkan. Bugün sizlerle Minecraft 0.13.1 Hunger Games diyorum. Yeni seriye kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Yine aynı grup var. Bu sefer Furkan gelecek oyunumuza ve Eren gelecek. Biliyorsunuz ki ilk videoda vardı Eren.
Creeper dur.
İlk videoda, evet, ilk 3 videoda vardı. Sonra da yoktu. Şimdi oynama modumuza gelelim. 6 kişi olacaktık ama olamadık. Şunu şimdi kapatalım bir saniye. Vurmayın abi, vurmayın ya. Beyler bu...
Ben de yiyince Tuğrul çıktı.
Ne?
Tuğrul çıktı.
Evet abi Tuğrul niye çıktın?
Ben de attı serverdan. Bir saniye.
Nasıl serverden attı?
Orkan ben de geldim.
Tamam bu Eren.
Neredesiniz?
Aha Line geldim.
Tek sıra.
Beyler.
Oğlum. Ya kaç kişi girdiniz oyuna? Ne yaptınız?
Abi harbiden ne yaptınız?
Tamam beyler, giriyorum.
Tamam gel.
Yarısı.
Tamam Eren de geliyor. Furkan çıkıyorsun.
Yalnız Eren Ta nerede doğacak?
Tamam ben onu almaya gidiyorum.
Tam da oyuna girmiştim lan. Her şey gözüküyordu ne güzel.
Neyse.
Kanka bug'a girdi.
Şansımız çok iyi.
Tamam neredesin?
Aynen oğlum. O bak yedi ne kadar?
Ha şurada. Değil misin? Kanka ben yün topluyorum. Duydunuz mu?
Tamam.
Kanka ad değiştirme neredeydi lan, bu yeni güncelleme geldi ya hani.
4 kişi. Ateş. On buradan çıkman lazım.
Buradan çıkman lazım.
Ana normaldeki gibi.
Buradan değil oğlum.
Options'ta olmuyor.
Ben koyun kesiyorum.
Kanki ya.
Ben koyun kesiyorum.
Unutmuşum.
Oyun oynuyoruz Orhan amca.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yiğitler beni dinlemiyor ama sıkıntı yok. Eren de bu arada geldi.
Orkan bak yere bir şeyler attım. Farkında mısın bilmiyorum ama.
Bilmiyorum.
Bak.
Ha, sal kanka. Bir de bu arada tester pekim yok. Abi Yiğitlerle video çekilmez ya. Herkes bir sustu.
Şimdi at sen bana da birazcık çek tahta.
Tamam gel kanka, al al al. Atıyorum. Attım.
Sen altı koy, ben üstüne dizeceğim.
Tamam bekle.
Tamam. Geldi.
Alt. Şunu atıyorum bekle.
Geldim beyler.
Tamam yeter yeter.
Şimdi
Ben abi ev yapıyorum. Bu kim lan? Aa Eren.
ben vurma vurma. Elimde tohum var, ne kadar iyi.
Hemen de adam chestplate çek.
<laughs> Oğlum o.
Eren bir çık. Önü oradan bir çık.
Ama
Eren çık çık. Abi ne yapıyorsun sen?
kardeş bana tahta verin de ben de
Üstüne şey yapıyorum işte, sen altı.
Hayır abi
Biraz sakin
Ne
hayır.
olun lan.
yapacağız? Ha ilk temeli yapacağız
Zaten yankı yapıyor, sesiniz iyi gel.
Ay evet.
değil mi? Tamam bekle, ben bunları kırayım.
Sakin olun biraz.
Heh.
ev mi yapıyoruz?
Oğlum bir de herkes...
Acaba.
Oğlum bir de fazla ses olursa Yiğit de bizi kızarlar.
Var.
Abi küçük bir kulübe yapacağız ilk önce.
Tahta verin bana tahta. Tahta atın.
Bende fazla yok.
O meşale var zaten değil mi sizde?
Dur ben bana kazma atın o zaman ben biraz kazıyım.
Var.
Beyler Allah aşkına sessiz ya.
Kazma at kazma. Kimde kazma var?
Hiç kimsede. <laughs>
Orkan.
Bende var, gel.
He, bende yok.
Orkan MCPE kullanayım mı?
Hayır hayır.
Eren gel şuraya.
Tuğla.
Eren.
Bana kazma at kazma geliyorum.
Abi bu ne ya?
Kullanamazsın ki.
Niye?
Senin serverın orada olmadı.
Oğlum şu an gezmek ne kadar zevklidir lan.
Eren mal alsın.
Çok oynamak var ya acayip zevkli.
Geldim geldim.
Manyak mısın abi, şu anda zevkli mi?
Oğlum kazma balta
Atmayacağım ki.
Ne?
ya.
Abi bir saniye bir şey diyebilir miyim?
Zevkli olmaz mı?
Semih. Dur bir dakika.
Semih abi susun ya.
Orkan fazla.
Abi teker teker konuşun. Dediklerinizden hiçbir tanesini anlamıyorum. Leon. Leon niye çıktın?
Çıkmadım.
Çıktın. Şimdi girdin.
Çıktın Tuğrul. Şimdi gel.
Çıkmadım.
Açıktın.
Bug'a gitmiş.
Bak kanka şu anda sen yoksun.
Ama bak ben burada gözüküyorum. Aa.
Kanka.
6 tane tahta topladım bile. Oğlum.
Crafting table olan var mı?
Tamam. Ben.
Adam pro.
Koysana yere.
Hı?
Tamamdır. Koydum evin içine.
Oğlum zaten crafting vardı şeyde o gelirken.
Aferin bana.
Hop hop. Aferin sana ağzına.
Cam lazım mı?
Welcome to back. Ah. Şş, dünyanın bu kısmı
Oh.
Kim bulacak camları?
yüklendi, tamam.
Yalnız kanka benim topladığım şey odunu.
Abi bir çıkın.
Asya.
Asya mı?
Asya.
Akasya.
Ha,
Akasya.
Ay Akasya, Asya diyorum.
akasya ağacı. Asya ne lan? Oğlum Asya ne?
Akasya işte, Asya diyor.
Akasya, Akasya.
Seninkinden işte.
Yanlış söyledi.
Akasya değil ki bu.
Ha bu farklı.
Ha. Beyazdan mı topladın?
Evin içine odun attım alın.
Beyazdan değil.
Ha, tamam. Abi yağmur yağıyor.
Gir kendine oyna.
Kapatmayacağım.
MCP.
Şş, birisi kum toplasın bana.
Kim?
Evet ben toplarım, bekleyin. Biriniz eve devam etsin.
Kanka ben bu Akasyaları ne yapacağım?
Ben devam ediyorum abi.
Kapıyı.
Ev benim de dekorasyonum olacak. Bekleyin, çok güzel yapıyorum eve.
Bak atıyorum şu an, içeri tahta gönderiyorum.
Yanlış konuşamadım farkındasın değil mi?
Gönderdim.
Gönderdin mi?
Crafting yaptım yanlışlıkla.
Oha ama.
Yiğit hayvan top, aynen hayvan kesmeye devam, aç kalmayalım.
Vurma lan. Oğlum vurma.
Orkan sen de açlığı aç artık da.
Aynen Orkan evi.
Tamamdır.
Orkan niye vuruyorsun?
Ne biçim şu oyunu? Zombilerle kapışalım.
Oğlum tamamen açmadım ki.
Tamam açtım. Bende yemek var ya, istediğiniz zaman isteyin.
Yiğit sen bu elması nereden buldun?
Bende de var.
Bende yemek var.
Elması nereden buldun? Ay şeyi nereden buldun altını?
Demircinin evinden çıktı.
Farklı odun kullanıyorum.
Bekle, demircide bir şey var mı?
Yok, chestplate'leri oradan aldım işte.
Biliyorsun değil mi?
Of.
Dördümüzün chestplate oradan çıktı. Hepimizin her şeyi.
Abi beyler bir şey diyebilir miyim size?
Ne?
Eren ne yapıyorsun şu anda?
Kanka ben hangi ağaçtan? Boş ver ya.
Bu normal ağaçlardan topla kanka. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şu küçük bir tane ev yaptık şöyle.
Niye almadınız lan?
Fırında yaptık.
Hı?
Şöyle.
Server dolu.
Şöyle ev yaptık.
Şöyle koyayım mı ben camları?
Koy koy.
Şu ikili cam yaptım ha ama. Böyle şey cam değil.
Hayır hayır, ikili cam mı? Niye yaptın?
Böyle bak, böyle daha güzel kanka, o yüzden.
Tamam sen bilirsin, böyle şeyler yaptık. İşte 20 dakika çekeceğim. Ben de taş toplamak için buraya geldim ama bir bok bulamadım. Şöyle.
Gül crafting evin içinde değil mi?
Evet evet. Heh, hele şükür taş ya. Oh be.
Ne oluyor lan burada?
Hiç.
Bir şey yok.
Kurum toplantısı mı? Hayırdır?
Evet ve arkadaşlar Rabia geldi.
Ne diyorsun lan sen?
Videodayım.
Ha?
Videodayım.
Ne videosu lan?
Oyun Yumurcağı.
Kimle kim?
Eren, ben Tuğrul.
Yiğit de işte tamam.
Ne
Evet.
Video çekiyoruz.
yapıyorsunuz?
Video çekiyoruz.
Regent'te mi?
Yes.
Şu an sesim gidiyor mu oraya?
Yes. Şu anda milyonlar seni dinliyor.
Ya yürü git.
Neyse. Rabia da geçti gitti. Ben taş topluyorum abi. Taşa ihtiyacı olan var mı?
Olmadı kanka bu ya. Bak ben şimdi benim cam yapmak için normal cam yapıyorum.
Ev güzel olmuş.
Ondan sonra onu crafting'le şey yapıyorum.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok kanka, sen arkamda.
Dikkat edin ha, camları kırmayın.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
3 tane pişmiş tavuk aldım, geliyorum.
Neredesin? Hayır hayır oğlum, şeyden ver.
Kömürleri koyuyorum chest'e.
Neyden?
Oğlum kapı nerede lan? Kapı yok. Ha, buradaymış.
Tamam Orkan.
Neredesin? Oo, Leon aşağı gitti, ben üste çıktım.
Orkan taş var galiba burada.
Orkan neydi lan bir daha soruyorum. Şeyin adı.
Mobizen sen çıktın mı oyundan?
Yo.
Akşam ben sana şey yaparım.
Perspektif geçişi açayım.
Bekle, ben şimdi şey yaptım. 3 tane. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Onun sayesinde aç kal. Onun sayesinde aç kalmıyoruz.
Tamam hadi hadi. Abi left the game oldu. Niye yapıyorsun bunu? Abi gir oyuna. Gir şu oyuna.
Ben hiçbir şey giremiyorum Orkan. Gerek yok.
Ya gir şu. Bir saniye, taşlar nerede lan? Taş.
Kanka bende 28 tane var.
Bari malzemeleri chest'e bıraksaydın aldığın malzemeleri.
Ya düştüm. Çıktım bir daha.
Hareket.
Abi ben 1.64'lük taş bırakmıştım. Hepsi nerede?
Ne oldu, videoyu bitirdiniz mi?
Hayır. Neyse.
Niye oynamıyor ki?
Ya ben
Yiğit malzemelerini chest'e bıraktın mı?
Bıraktım.
Oğlum ben direkt fırına giriyorum.
Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Çıkın önümden.
Diğer videolara kadar görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Her 3, 4 ve like'da yeni bir video. Hoşçakalın. Bye.